Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları Pürüzlü Pürüzsüz Olma Soruları ve Cevapları sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on biri işleyeceğiz. Soru: Ağaç gövdesi mi yoksa pencere camı mı daha pürüzlüdür? Cevap: Pencerenin camı daha pürüzsüzdür. Soru: Bunu hangi duyu ya da duyularımızla anlayabiliriz? Cevap: Bunu derimiz ve gözlerimizle anlayabiliriz. Soru: Kağıdın yüzeyi pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Cevap: Kağıdın yüzeyi pürüzsüzdür. Soru: Tamamladığımız çalışmanın üzerinde elimizi gezdirelim. Pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Cevap: Tamamladığımız çalışmada yüzey pürüzlü bir hale gelmiştir. Düşünelim, yazalım, paylaşalım. bir. Pürüzlü bir yüzey nasıl pürüzsüz hale getirilebilir? Cevap: Pürüzlü bir yüzey düzleştirilerek araç ve gereçlerle pürüzsüz bir hale getirilebilir. iki. Pürüzsüz bir yüzey nasıl pürüzlü hale getirilebilir? Cevap: Pürüzsüz bir yüzey ekleme yapılarak veya işlemler yapılarak yüzey pürüzlü bir hale getirilebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımızı aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.